Şimdi herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Herkesin çok övdüğü, şu Selin Ciğerci'nin de dahil öve öve bitiremediği e, Wlab'in ürünlerinden bahsedeceğim size. Ben paket olarak aldım. E, dört şöyle göstereyim size. dört tane ürününü aldım. Ürünlerim yanımda. Notlarım yanımda. Kahvem yanımda. O zaman video başlasın. Şimdi benim cildim karma ve yağlı. Bunu e, bir sürü videolarımda zaten bahsediyorum. O yüzden benim cildimde herhangi bir reaksiyon göstermedi. Ama sizin cildiniz e, sorunlu bir ciltse bunları kullanmadan önce bence doktorunuza bir danışın, sorun derim. Normalde bu kremler, e, biraz sonra da bahsedeceğim zaten. Cilt kuruluğuna, tahrişliğine, işte döküntülerine iyi gelen kremler aslında bunlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Zaten anlattıkça da bunlardan size bahsedeceğim. İlk olarak şu güneş kreminden bahsedeyim size. elli faktörlük bir güneş kremi, U V A ve U V B içeriyor. Ee, her gün kullanıyorum bunu. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bunları ben yaklaşık iki haftadır, üç haftadır kullanıyorum bu ürünleri ve inanılmaz memnun kaldım. Şimdi bunu sürdüğüm zaman asla katiyen bir yapış yapış his bırakmıyor. Beyazlık bırakmıyor ki biliyorsunuz birçok e, güneş kremlerinde cildinizde, buralarınızda e, beyaz kalıntılar kalabiliyor ve yedirmesi zor oluyor. Bunun hiç öyle bir durumu yok. Hemen yiyor, yapış yapış his bırakmıyor, beyazlık bırakmıyor ve sivilce bile bırakmıyor ki benim cildim e, yağlı ve karma olmasına rağmen deneyebilirsiniz. Müthiş bir ürün. Geliyorum ikinci kremine. E, beyazlatıcı krem. Biraz sonra da bahsedeceğim zaten. Ben bunları üçünü birlikte karıştırarak kullanıyorum. Bazen bu ikisini kullanarak e, sürüyorum yüzüme. Bazen de bu ikisini kullanıyorum. Yeri geliyor üçünü birden <laughs> kullanıyorum. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Tek olarak da kullanabilirsiniz. E, benim normalde çok işte renk eşitsizliğim, lekelerim falan inanılmaz bir lekem yok. Sadece şu biraz bıyık kısmında, o da işte almalardan kaynaklanan bir renk eşitsizliği var. Buralarımda biraz renk eşitsizliği var. Bunun hepsini iki haftada ben e, daha iyiye gittiğini gördüm cildimin. Daha güzelleştiğini gördüm. Daha böyle eşitlendiğini gördüm. Dediğim gibi zaten iki üç haftadır kullanıyorum. İlerleyen zamanlarda da Daha iyi olduğu zamanlarda da size tekrar bunu e, söylerim. Video çekerim, belirtirim, Instagram'dan anlatabilirim, her yerden söyleyebilirim yani. O yüzden şu an bunun için bir şey söylemek çok erken diye düşünüyorum ama gene de size bundan bahsetmek istedim. Meyan kökü özü, kına özü, kına kına özü daha doğrusu. E, shea butter var. Üçüncü olarak ben kolajen kremini çok beğendim. Şimdi yaş biraz ilerledikçe cildinizdeki kolajen miktarı azalıyor biliyorsunuz. İşte beslenmeniz olsun, sağlığınız olsun, yaşınız olsun, vücudunuzdaki kolajen azaldığı için bu sizin cildinize, her şeyinize yansıyor. Ee, desteklemeniz gerekiyor. Sporuyla, beslenmesiyle, kremiyle. Ben de bunu e, inanılmaz beğendim. İyileştirdiğini vaat ediyor ki bence e, öyle de. Çünkü sürdüğünüz andan itibaren siz onun etkisini hissedebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bunun içerisinde A, E ve C vitaminleri var. Şöyle göstereyim. Ben bunları dörtlü aldım. Birazdan bundan da bahsedeceğim size. Dörtlü bir şekilde aldım. Siz isterseniz teker teker de alabilirsiniz. İsterseniz dörtlü paket olarak alabilirsiniz. Dörtlü paketi üç yüz T L. Arada sırada bir artı bir kampanyası yapıyorlar. Arkadaşınızla, kardeşinizle, kankitoşlarınızla, istediğiniz bir arkadaşınızla beraber ortak olup bu dörtlü seti yüz elli T L'ye getirebilirsiniz. Neyse, kısaca bu kolajeni de bayağı beğendim. Bazen tek başına kullanıyorum ama genellikle çoğunlukla yüzde seksen bu ikisini birlikte karıştırıp o şekilde kullanıyorum ve cildimin parladığını ve, e, güzelleştiğini görebiliyorum. Geldim sonuncusuna. Madeleb, herkesin öve öve bitiremediği, herkesin al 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 dediği bir krem. Evet, gerçekten doğru söylemişler. Ben de bir şans verdim bu kremlere. Ee, alın, aldırın, o şekilde söyleyeyim. Şimdi nelere iyi geldiğini söyleyeyim ben size. Akne ve sivilcelere iyi geliyor. Egzamalara, sedeflere iyi geliyor. Selülitlere, çatlaklara iyi geldiğini söylüyorlar. Ben daha henüz bunun için kullanmadım ama kullanacağım. Bu demek <laughs> oluyor ki selülitlerim ve çatlağım var. Ee, gözaltı torbalarına ve gözaltı morluklarına da iyi geldiğini söylüyorlar. Benim öyle bir problemim olmadığı için e, o konuda değişimi size söyleyemeyeceğim. Akne dedik, gençleştiriyor.
Ee, bir de notlarımdan hemen <laughs> bakıyorum. Kızarık, tahriş ve cilt döküntülerine de iyi geldiğini söylüyor. Şimdi bu kremi sürdüğünüz zaman zaten hemen emiliyor. Cildiniz ışıl ışıl oluyor. Sağlıklı bir görüntüye hemen anında kavuşuyorsunuz zaten. Normalde günlük iki kez kullanabilirsiniz diyorlar. Ama şimdi bu krem yüzde yüz doğal içerikler olduğu için ve e, medikal bir krem olduğu için ben sabahları kullanmıyorum. Herhangi bir güneş lekesi yapmasına karşı benim aldığım bir önlem bu. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Ben ne olur ne olmaz gündüzleri kullanmıyorum. Akşamları kullanıyorum sadece. Tabii ki bütün cildimi temizledikten sonra bunları kullanıyorum ki siz de öyle yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, içinde ne var? Yanlış telaffuz edebilirim. Söyleyeyim size. Centella Asian Asiatico bitki özü diyor. Yanlış söyleyebilirim bu arada. Papatya özü var, lavanta özü var bir de. yüzde yüz doğal bir içerik. Ee, farkındaysanız artık bu kozmetik ürünleri hep doğal ürünlere doğru gidiyor. Önceden işte annelerimiz, anneannelerimiz yaptığı gibi ki ben çok severim doğal ürünler kullanmayı. Kantron yağı da kullanırım mesela. Neyse, bu konumuz dışında biraz ama size de bunu <laughs> bilgilendirmek istedim. Onun dışında başka size işte hücre yenilemesine iyi geliyor. Cildinizi ışıl ışıl yapıyor. Ee, benim yaklaşık iki ay önce burada bir siyah noktam vardı. Ben onu sıktım ve burası mosmor oldu, iz kaldı. Bunu kullandıktan itibaren, tabii diğerleri de var ama ben bunun daha çok etki ettiğini düşünüyorum. Onu kullandıktan sonra e, bir hafta, iki hafta, yani yeni öyle söyleyeyim, buradaki lekem gitti. Yani iz kalmıştı orada, o lekem gitti. Buralarında sivilce izleri vardı, siyah nokta izleri vardı, hala var ama eskisi gibi değil. Yani ben iki üç haftadır kullanıyorum ama size hemen etki ettiğini söylemek istiyorum. O yüzden siz de bu ürünlere şans verebilirsiniz. Zaman zaman e, internette, Trendyol'da indirime giriyor. Tekli olarak da indirime giriyor. Kendi sitesinde de giriyor. Ama bence sizin böyle dörtlü bir set almanız e, daha faydalı, daha sağlıklı, bütçenize daha uygun diye düşünüyorum. Çünkü normalde zaten bu krem seksen lira mı doksan lira mı öyle bir şey. Yani herkesin dediği kadar, övdüğü kadar varmış. Ee, alın, aldırın diyorum, kullanın diyorum ve cildinize ne kadar güzel geldiğini, ne kadar iyi geldiğini siz de anlayacaksınız ve siz de göreceksiniz. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Denedim. Ee, daha da deneyimlemeye devam ediyorum. O yüzden size bunu önermek istedim. Ee, kullandım. Hoşuma da gitti. Beğendim.
Umarım bu video, bu söylediklerim sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle size bugünlük veda ediyorum. Aldığınız zaman bana gönderebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Öpüyorum.